Sayın seyirciler, sekiz yıl önce Diyarbakır'da korkunç bir cinayet işlendi. Veysi Turan, eşi Mübarek Turan'ı kız çocuğu dünyaya getirdiği gerekçesiyle şakaklarına elektrik vererek öldürdü. Yargıtay katil kocaya iyi hal indirimi uygulanması nedeniyle davayı dördüncü defa bozdu.
Maktuleye ikinci kez kız çocuğu doğurması sebebiyle şakaklarına elektrik vererek öldürmüştü.
Mübarek'le Veysi Turan beş senedir evliydi. dört yaşındaki kızlarının ardından Mübarek Turan ikinci kız çocuklarını dünyaya getirdi. Doğumdan sonra evde uyurken Veysi Turan üçlü elektrik prizinin kablosunu kesti. Karısının şakaklarına elektrik vererek onu öldürdü. Korkunç cinayet yirmi dört Ocak iki bin on dörtte Diyarbakır Kayapınar'da işlendi.
Üçlü priz gerek kablo her gün uyur gibi uyuduktan sonra maktuleye karşı şakaklarına elektrik vererek çok acımasızca, canice bir cinayet işlenmişti.
İddianamede karısını öldürmeye karar veren sanığın bir çift yalıtkan eldiven, üçlü uzatmalı priz ve tornavida aldığı belirtildi. Veysi Turan hakkında tasarlayarak eşini öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Ancak dava usul eksikleri nedeniyle üç kez bozuldu. Son yargılamada ise katilin yüz elli beş polis hattını arayıp eşini öldürdüğünü söylediği gerekçesiyle cezada indirim yapıldı. Yerel mahkeme müebbet hapse hükmetti.
İyi hal indirimi gerekçesi belirtilemedi aslında. Bu sebeple usulü olarak bir eksiklik nedeniyle Yargıtayca önce bir bozulmuştu, bunu gerekçelendirin diye. Fakat daha sonradan söz konusu dosyada yüz elli beş ihbar hattını aramasını iyi hal indirimi olarak değerlendirmişti.
Yargıtay bu kez de iyi hal indirimi nedeniyle dördüncü kez kararı bozdu. Sanık Veysi Turan on altı Haziran'da bir kez daha mahkemeye çıkacak.